Evet, bugün herkesin merak ettiği orkide dalından yavru verir mi, çoğaltılır mı? Hani e, budadığımız zaman yapabilir miyiz? Sizinle birlikte ben de bu deneyi yapacağım. Birlikte göreceğiz. Sadece tek çiçeği solmak üzere olan bir tane uzunca bol boğumları olan bir orkidem var. Şimdi onun sizlerle birlikte budamasını yapıp hep birlikte orkide çoğalır mı çoğalmaz mı deneyini yapalım arkadaşlar. İlk başta bu orkidemizi şöyle güzelce gövdenin alt kısmından budamasını yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buralarda boğumları var. Şimdi ne yapacağız? İlk deney olarak herkes çok soruyor. Biz bu orkidemizi bu şekilde yosunda büyütebilir miyiz? Arkadaşlar şimdi tek tek şu şekilde boğum araları gelecek şekilde kesiyoruz. Şöyle bir peçete koyalım. Kestiğimiz dalları buraya yerleştirelim. Şöyle boğum aralarından görebiliyor musunuz? İki boğum arasından kesiyoruz. Bayağı da boğumu var orkidemizin. Hani çok merak ediyorsunuz boğumlardan yavru verir mi? Hani seyrettiklerinizi gördükçe bunun iki boğumu çok yakın. Bunu şu şekilde yapacağım. Dallarımızı boğum aralarından kestik. Şu boğumun aktif olan yerlerine K iki macunu süreceğiz. Deneme amaçlı. Şunun boğumunu açalım. Evet. Bakın bu kısımda aktiflik var. Şurada. Oraya bir K iki macunu sürelim. Hepsinin boğumlarını açacağım. K iki macunu süreceğim. Hatta bir iki tanesini de açmadan yerleştireyim. Bütün boğumun olduğu yere K iki macununu sürdüm. Bunu da açayım. Birkaçını da açmadan yerleştireceğim.
Hani K iki macunu sürülünce daha hızlı yavru veriliyor dallardan dendiği için her şeyi deneyelim biz. Evet, birazcık şöyle. Hemen buna da boğum yerine sürelim. Şimdi hepsine tek tek bakın. bir, iki, üç, dört, beş tanesini e, hafif nemli yosunun içine yerleştireceğim. Bu çok küçük. Hani bunun kökleneceğini ya da yavru vereceğini hiç düşünmüyorum. Hani bunlara da çok fazla ihtimal vermiyorum. Ben de sizinle birlikte yapacağım ama yine de biz bu deneyi yapalım. Bu şekilde yosunumuza bütün K iki macunu sürdüm. Bir tanesine sürmedim sadece. Şu şekilde üstlerine hafifçe yosun kaplayacak. Pekala, ne yapacağız şimdi biz bunları? Ağzını kapatacağız. Günlük bir sabah akşam olmak üzere hava almasını sağlayacağız. beş dakika kapatacağız. Yosunun tamamen kurumasını beklemeyeceğiz. Fıs fıs yapacağız suyla. Hafif kurudukça fıs fıs yapacağız. Aydınlık, güneş alan bir yere koyalım bakalım. Ee, ara ara açtıkça sizinle yeniden acaba e, boğumlarda yavrular geliyor mu bakacağız. Bugün birinci günü dallarımızın. Bugün orkide dallarımıza beşinci gün oldu. Yine havalandırmasını yapıyorum. Sadece şöyle hafif bir fıs fıs yaparak yosununun nemini azaltmasını engelliyorum. beş dakika sabah akşam havalandırıyorum ve beşinci günde şimdilik gözüken bir şey yok bakalım. Orkide dallarımıza bugün onuncu gün oldu. Sararmaya başladılar biz onlardan yavru beklerken. on beş günü tamamladığımızda acaba ne durumda olacaklar? beş dakika havalansın. Evet, artık videomuzun ve deneyimizin sonuna geldik. Bugün on beş gün bitti. on altıncı gün yirmi iki Haziran'da bütün dalları, boğumlarını, e, K iki macunu sürecek şekilde kesip Yosunu almıştım. Sabah ve akşam bu şekilde hani beşer dakika havalandırdım. Asla yosunu kurutmadım. Hani kurudu ondan sonra sarardım falan olmasın diye bu şekilde fısfısını yaptım. Hatta bir iki kere de besin uyguladım. Belki yavru verir diye. Ne yapmıştık? Boğumlardan açarak keki macunu sürmüştük. Bakar mısınız? Bir tane sararan dalımız çıktı. Sizinle birlikte yosunları karıştırıp altındaki dalları bulacağım. Şimdi bu bir tanesi. Bu da ikincisi. Bakar mısınız? Şöyle yapayım. Hiçbir belirti yok. Şöyle tuttuğumda daha güzel gözükecek. Yok. Bir dalımız da burada. Bir sararan dalımız daha. Yani gördüğünüz gibi bütün dallardan, evet, bir tane daha dalımız kalmış. Hiçbirisi de yeşil kalmadığı gibi, yani yavruyu falan bıraktım, sararmış. Bu şekilde. Videonun başında da göstermiştim elimle kaç tane koyduğumu. Keki macunu sürdüklerimiz vardı. Bir tanesini keki macunu sürmeden yerleştirmiştim. Onda da yavru yok. Yani bu deneyimiz bize diyor ki orkide dalından asla bu şekilde sera yöntemiyle kesip kesip yavru büyütülmez. Onun için orkidelerinizin dallarını acaba ben yavru çoğaltabilir miyim diye kesmeyin. Bakın benim bir tane boğumu çok fazla olan bir orkidemin boğumların hepsi de boşa gitti. Ne diyoruz? Hiçbir zaman için orkide istemedikten sonra yavru vermez. Ha, orkidenin dalı vardır, boğumları vardır, çiçekleri dökülmüştür. O zaman keki macunu sürüp yavru alabilirsiniz. Onu da genellikle yazın yapmayı deneyin. Çünkü kışın yaparsanız dal veriyor. Yazın yaparsanız genellikle yavruya daha şey oluyor orkideniz. Bunu unutmayın. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, bol bol çiçekli orkidelerle kalın.